Oldu mu lan? Ha? Oldu mu? Ha? Herkese kucak dolusu sevgilerle merhaba. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün Gran Turismo 7'de lisansları alacağız inşallah. Küçük Japon otomobilleri serisini tamamladık. Bir kafeye gidelim. Bakalım kafeden bizi yönlendirecek mi? Menü orada veriliyor biliyorsunuz. Tamam, lisans merkezi açıldı. Kendimizi lisans merkezinde deneyelim bakalım. Yeni menümüzü aldık. Haydi bakalım B1 lisansıyla başlıyoruz. Başlama ve durma. Güveniyorum sana. Altın gelecek. Altın gelecek. Hepsi altın. Çil çil altınları dizeceğiz oraya. 5'i bir arada. 4 tane miydi 5 tane miydi bilmiyorum. 4'ü bir arada veya 5'i bir arada. Bu devirde almak çok zor ama alacağız altınları 5'i bir arada, 4'ü bir arada. Başlayalım. Başlayalım. Sürücü eğitmenim benim. Kaç? Altın. <laughs> Tamam, altın kazandık, çıkacağız. Solis, ne haber? Sıradaki diye bir şey yok mu ya? Direkt diğer lisansa geçsek süper olacaktı. B1'i aldık. Başlama ve durma 2. Bu ne, NSX mi? Yo, GTO. Solis, hadi başlama durma, tamam. Benden sorulur lan bu lisanslar. 16.521. Altın altın gidiyoruz. Çil çil altınları topluyoruz. Bakalım kaç yer. Oo, bu ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'u bir arada. 10'u bir arada. Şimdi B3. Tümü altın olacak o lisansların. Tümü.
Acaba frene basmaya gerek var mıydı? Oo. Bayağı kötü. Yeniden deneyeceğiz. Frene basmaya hiç gerek yokmuş. Hadi. İşte bu. Tamam. Ya hemen olmayacak yani. Bir kere de yapacağız diye bir şey yok. Yeter ki altını alalım. Bu da tamam. Sadece hızlı bir otomobil veriyor. Bir öncekiyle yine aynı. Bakalım. Daha hızlı bir otomobil. Çıkışta gaza yükleneceksiniz arkadaşlar. Aa, tamam. Oh. Çok güzel. Az bir farkla hedeflediğimiz altını aldık. Biriktirdiğimiz kredilerle de araba bakarız. Ama önce yarışlara girmemiz lazım. Fazla kredi toplamamız gerekiyor ki iyi araçlar alalım. Ve hediye araçlar versin bize. Çünkü online yarışlarda bayağı bir ihtiyacımız var o araçlara. Altın almışızdır. Oha, bronz mu? Yuh. <laughs> Yeniden dene. Bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Oldu. İşte bu be. Çok mu abartıyorum acaba? <laughs> Biraz abartıyor olabilirim. Ama heyecan var. Heyecan had safhada. B6 viraj alma temelleri. Daha hızlı araçla aynı şey. Daha hızlı bir araç. Bakalım Nissan Z.
Aldım. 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 Aldım be. Of. Çıkış. Vallahi arkadaşlar kolay değil yani. Cidden kolay değil. Yani bana göre kolay değil. Bunu kolayca oynayanlar, tamamlayanlar vardır ama oynaya oynaya daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Oo. Adam bizi geçti. Yani kendi gölgemiz bizi geçtiğine göre o zaman durdurup tekrar başlatmakta fayda var. Hadi bakalım. Kendi gölgemden iyiyim. Kendi gölgemden iyiyim. Kendi gölgemden iyiysem ben bu altını alırım. Burada demek istiyor ki tek rakibiniz sizin gölgenizdir. Tek rakibimiz kendimiz. Heh, bir tane Lancer var bakalım. Evo V8 viraj alma teknikleri. Bu da L1 viraj. Bakalım bu L virajı nasıl halledeceğiz? Yani ilk seferde yapsak çok memnun olacağım ama. Haydi bakalım. Bence döndük. Bence döndük. Yaptık mı? Hadi. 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 Ah be. Oluyor oluyor. Oluyor da. Bir öncekilerden daha iyiydi. Koydum bebeği. Ya. Yeter be. Ya. Ne yeniden deneyeceğim? Çıktım işte. Aldım altına. Bu nedir arkadaş ya? Yine viraj alma teknikleri. Arkadaş zormuş be. Yani kolay alırım diye düşündüm şu altınları ama yani o kadar da kolay değilmiş.
17.303. İşte bu. İşte bu. Üçüncü denememizde bunu başardık. Tamamladım tabii. Ya onu söylemek için mi tutuyorsun beni? B10 var, bitirme sınavı. Bunu geçtiğinizde lisans sizin olacak. Neredeyse bitirin. Şimdi devam edin. İşte bitireceğim. Bitireceğim. Lisans benim olacak. Aa, bu sadece ulusal B'miş. Daha ulusal A, ulusal C, ulusal D. Oraya kadar bunları ben sadece B'yi alıyormuşum ya. Diyorum ki bu kadar neden basit yani. Süper lisansı almak. Desenize daha yolumuz çok uzun. Öğrendiğimiz tüm teknikleri deniyoruz. Viraj dönme tekniği. Erken vites değiştirme tekniği. Bunu kimse bilmez. Hadi. Hadi aldık. İşte bu. Ve B lisansının sahibiyiz. Yeniden deneme. B lisansını bu kadar seviyoruz. Süper lisans ne zaman alacağız bakalım. <laughs> Süper lisans varmış daha. Bir sürü lisans var orada. Evet, ilk lisansımızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Bize bir hediye var mı? Clio'yu mu verdin acaba? Verdin mi? Oo, teşekkür ederim. Clio RS bizim oldu. Bir tane daha. Çok iyi. Seviyorum sizi. Çok teşekkür ederim. Canlarımsınız. Lopez. Neymiş? B lisansı almışız. Tebrikler. Ulusal A. Heh. Hadi bakalım. Şu ulusal A'yı da alalım. Alıyoruz. Ulusal A. Ulusal B. Uluslararası A var bir de. Yarış hattı acemi 1. Dış iç dış temellerini öğreneceğiz. Dış iç dış. Go go go. Çıkarken dış. İç dış iç.
Yeniden deniyoruz ama alıyoruz. Şimdi dış, iç, dış. Dış, iç, dış. Tamam. Tamam, çözdük. Dış, iç, dış. Dıştan içe. Şöyle dış. Birazcık fren. Gaz kes. Frene dokunma. Şimdi gaza dokun. Körpleri kullan. İşte bu. Dış, iç, dış. Ben biliyorum bu işi. Yeniden deneme. Ya bu kadar basit yani. Gaza geldim. Bir sonraki. Hadi İspanyol eğitmenim, bir sonrakini ver. Kilometreyi de tamamlayacağız. Kilometreyi de tamamladıktan sonra hediye otomobil gelsin. Islak zemin de varmış burada sanırım. Bu ıslak zemin mi? İki viraj. Dış, iç, dış yine. Yine aynı. Dış, iç, dış. A1'deki dış iç tekniğini arada blap blap blap. Ardışık virajlarda kullanma vakti geldi. İlk 90 derecelik viraj. Tamam. Tamam. Ama ilk virajda zaten hata yaptık. İkinciye inşallah bunu da alacağız lisansımızı. Evet, çok iyi. Çok iyi, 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 çok iyi. Çok iyi. İşte bu. Hadi bakalım A3. Tamam, yine aynı şey. Dış, iç, dış. Yani genel olarak prensip dış, iç, dış. Evet, mantık dış, iç, dış. Dış, iç, dış. Bak şimdi. Bak şimdi nasıl alıyorum bak. Biraz fren. Sonra çıkışta gaz. Dördüncü vites. Evet. İşte bu. Ben söylüyorum ya, biliyorum. Diyorum ki bak nasıl alacağız diyorum yani. Aha, bir yıldızlı rulet bileti. Bir günlük antrenman ödülüymüş. He. Araba verilmiyor mu artık? Bu rulet biletinin ne işe yaradığına bakmamız gerekiyor. A4. Of.
Oldu mu lan? Ha? Oldu mu? Ha? Hayır hayır hayır. Denemiyorum, denemiyorum. Denemiyorum. Çık. Oh şükür ya Rabbim. Yemin ediyorum kafayı yiyecektim ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane daha lisans var. 6 tane daha lisans var arkadaş. Vallahi çok zorlayacak. Ya ben bırakıyorum burada. Yapacak bir şey yok. Abi çok kolum ağrıdı. Bu nedir ya? Yani berbat. Yani bir dahakine artık şu ıslak viraj alma falan diyor. Bayağı bir çok yoruldum abi. Kolum ağrıyor. Abi bitiriyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Bir dahakine bu lisansları hani herhalde ulusal A'yı tamamlayacağız. Uluslararası B'yi bir lisansı iki, yani iki lisansı bir şeyde videoda herhalde bitiremeyeceğim. Çünkü çok kötü kolum ağrıyor. Neyse, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Diğer lisansı bekleyin. Unutmayın sakın.